Keratokonus hastalığında olmazsa olmaz tedavimiz crosslinking'tir. Yani çapraz bağlama tedavisi. Keratokonus peki neydi? Kornea tabakasının incelerek dışarıya doğru sivrileşmesi hastalığıdır. Peki bu hastalık ilerleyici mi? Evet, özellikle gençlerde ve çocuklarda başladıysa prognoz kötü olabilir. Yani kornea nakline kadar gidebilir. Bu yüzden eğer yüksek miyop ve astigmatı varsa çocuklarda veya gençlerde mutlaka kontrolü yapılmalıdır. Peki crosslinking ne yapıyor? Crosslinking işte en başında yakaladığımızda, erken dönemde yaptığımızda keratokonus hastalığını durduruyor. Keratokonus hastalığını durdurduğu zaman da işte daha sonra kornea nakline hastamız gitmemiş oluyor. Biz ne yapıyoruz crosslinking tedavisinde? Riboflavin yani B iki vitaminini göze damlatıyoruz. Arkasından da ultraviyole A ışını veriyoruz. Bu sayede o bölgedeki kolajenler daha sertleşiyor ve bu sivrileşmenin önüne geçiyoruz. Eğer sizin de gözünüzde veya etrafınızdaki kişilerde, çocuklarınızda yüksek miyop ve astigmat varsa mutlaka muayene olun. Keratokonusunuz var mı yok mu mutlaka öğrenin. Herkese sağlıklı günler dilerim.